Bilginin karşısında hakaret, itham acziyettir. Unutmayın bunu. Bilgi doğru olsun veya yanlış olsun hiç fark etmez. Bilgi doğru olsun veya yanlış olsun hiç fark etmez. Bilginin karşısında hakaret etmek, itham etmek acziyettir. Çünkü senin bilgin yoktur. Mesela birisi sana geldi iki kere iki dört dedi. Sen ona hakaret ediyorsan, sen ona İngiliz uşağı diyorsan, sen ona dış güçlerin maşası diyorsan bu senin acziyetindir ya. Bu senin cehaletindir. Bu senin yere batmandır. Bu senin yere batmandır yani. Sen hiçbir şey bilmiyorsun demektir. İki kere iki, dört ise, dörttür, değilse değildir. Buna ilimle cevap verebilirsin. Birisi geldi üç kere üç, on dedi. Yalnız söyledi. Sen ona küfür sen ona hakaret ediyorsan, ilmin karşısında ilimle hareket etmiyorsan, ilmin karşısında ilimle hareket etmiyorsan, tamam sen acizsin, aciz, acizsin. Şimdi konuyu nereye getireceğim? Biz ne zaman size tevhidi anlatsak, biz ne zaman bu topluma tevhidi anlatsak ve bu toplumdan şirkten uzak olmasını söylesek, şirkten uzak kalmadan söylesek, her taraftan Selefi, Vahhabi, İngiliz uşağı, dış güçlerin maşası, bilmem ne, geçen bir tane de dengesizin teki çıkmış, çok dengesiz bir adam, ben kendisini iyi takip ettiğim birisi. Ee, Allah ilim namına kendisine hiçbir şey vermemiş. <laughs> yani ee, bana bir videosunu gönderdiler. Hocam şuna bir reddiye yap. Neresi her tarafı reddiye. Yani neresine yapayım ki? Tevbe 31 ile ilgili bir şey çekmiş. Neresine yapayım? Her tarafı reddi. Yani başından sonuna kadar yanlış. İbareler yanlış, okuduğu yanlış, usul yok, hiçbir şey yok. Dedim kardeş ben bunu neresine reddiye çekeyim? Yani buna bir yedi derslik silsile yapmak lazım. Gerek yok. Bizim o kadar vaktimiz yok. Demiş Selefiler kime çalışıyor? Selefiler kime hizmet ediyor? Şimdi ben size bu dini anlatırken devamlı şunu söylüyorum. Bak benim söylediklerimi itibar etmeyin. Gidin şu kitaba bakın diyor. Gidin şu kitaba bakın. Bak şu ayetin tefsirine şuradan bakın. Şu ayetin tefsirine şuradan bakın diyor. İşte bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Elmal hamdi yazarın Hak Dini ve Kur'an Dili isimli tefsiridir. Niye bunu seçtim? Bir sürü tefsirden getirebilirdim. Niye bunu seçtim? Türkiye'de hiçbir hocanın Vahhabi İngiliz uşağı diyemeyeceği bir kimsedir. İbn-i Kesir desem o da Vahhabi diyecekler. Begavi desem o da işte Selefi diyecekler. Yani Selefin büyük alimlerini getiriyoruz. Ona bile laf buluyorlar ya. Elmalı Hamdi e hiç kimse bir şey diyemez. Bu topraklarda yetişmiş, bu topraklarda vefat etmiş. Sonuna kadar Hanefi, sonuna kadar maturidi olan bir alimdir. Ama bu alim size müşrik diyor biliyor musunuz? Size müşrik diyor. Şimdi ben Elmalı ile Hamdi tefsirinden biraz kısa kısa bölümler okuyacağım. Tevbe Suresi 31. Dileyen tamamına bakabilir dileyen tamamına bakabilir. Oldu mu? Ee, çok da uzatmayacağım. Bazı pasajlar sunacağım. Sizden ve sizin hocalarınızdan şunu bekleyeceğiz. Evet, Elmalılı Hamdi yazır da İngiliz uşağıdır. Evet, Elmalılı Hamdi yazır da Vahabidir, Selefidir. Bunu demenizi bekleyeceğiz. Zerre kadar karakteriniz varsa, zerre kadar o hocalarınız şahsiyet sahibi ise, zerre kadar böyle omurga olur ya, dik tutar insanı, dik durursun omurgan olunca. Böyle bir şeyiniz varsa, Tamam mı? Gelin Elmalı Hamdi Yazır aynı benim söylediklerimi söylüyor. Ben ne diyorsam onu söylüyor. Elmalı Hamdi Yazır'ın sözlerine de Vahhabi, İngiliz uşağı, Selefi, bilmem ne, dış güçler, bilmem ne deyin. CHP'ye çalışıyor deyin. Tamam mı? <laughs> ya yani Allah subhanehu ve teala akıl nimetini alır da bu kadar mı çok almış yani? Selefiler CHP'ye çalışıyor. Lazımul mezhebi, lezhebi mezhebi tırnak içerisinde. Bu kısmı götürün, o hocanıza söyleyin. Ne demek istediğimi Biliyor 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 onlar biliyor. Lazım mesele mesele olmadım olmadığını bilmiyorum. Herkes biliyor bunu. Ama amaç bel amlık yapmak. Amaç dilini sarkıtıp solumak. Araf suresinde geçtiği gibi. Onlar görevlerini ne yapıyorlar? Tabii biz de yapacağız. Evet. Bakalım Elma Allah'ım diye yazın ediyormuş. İttihaz ve min dunillah. Onlar haham ve rahiplerini Rab etti edindiler. Allah'a bir kenara bıraktılar. Hahamlarını ve ruhbanlarını Allah'tan maada Rab'lar ittihaz ettiler diyor Elma Allah'ım diye yazır. Allah'ın emrine hakkın hükmüne değil onların hükümlerine, onların iradelerine tabi oldular. O yatıyorsunuz ya Allah'ın hükmüne mi tabi oluyorsunuz onların hükmüne mi? Hakkın hükmüne mi onların hükmüne mi? Evet. Bak daha ilk cümlede Yahudi ve Hristiyanların alimleri, Yahudi ve Hristiyanlar alimlerinin hükmüne tabi oldular. Onların iradelerine. Kimin iradesine tabisiniz? 650, 550 bilmiyorum kaç tane. 650 mi? 650 olması lazım. 650 tane milletvekilinin iradesine tabi değil misiniz siz? Hmm? Onların iradesi, onların hevası ne derse ona göre uyum, hareket, yaşam sergilemek zorunda değil misiniz? Ticaret hukukunuzu o anayasa belirlemiyor mu? Onların iradesi belirlemiyor mu? Ve onların iradesi hakkın hükmüne aykırı değil mi? Evlilik hukukunu onların anayasası belirlemiyor mu? Onların anayasası hakkın hükmüne muhalif değil mi? Allah'ın kavli hukuku muhalif değil mi? Dostluk ilişkilerinizi dostluk kiminle dost olacağız kiminle düşman olacağız tüm bu ilişkilerinizi 650 milletvekilinin çıkardığı hukuk sistem belirlemiyor mu? O belirlemiyor mu? Onların iradesi belirlemiyor mu? Daha bunun gibi kadın hakları, erkek hakları hayatın tamamına ilişkin meselelerde hakkın hükmüne mi tabisiniz? Onlar hükmüne mi tabisiniz ha? Devam ediyor. Onlara tapar gibi Allah'a taptılar. Allah'a bıraktılar. Allah'ın emrine, kitabın kavline, hakkın icabına açıktan açığa muhalif olan hususlarda Allah'a isyan ettiler de onların arzularına ve emirlerine tabi oldular. Beşeri hukuk sisteminin anayasası Allah'ın hükmü müdür? Beşeri hukuk sistemi daha düne kadar İstanbul Sözleşmesi vardı. Daha düne kadar vardı. Daha düne kadar İstanbul Sözleşmesi vardı. Kadının beyanı esastı. Kadın e, kocasını evinden attırabiliyor, dostunu tutuyor, dostuyla beraber yaşıyor. Dışarıda kalan, kalan adam e, kadının kadına nafaka ödüyordu. Ödemiyor muyuz? Daha düne kadar. Hakkın hükmü müdür bu? Bak ne diyor Elmanlı Hamdi Yazır. Allah'ın kitabının kavline, hakkın icabına açıktan açığa muhalif olan hususlarda Allah'a isyan ettiler de onların arzularına. Kimin arzusuna uyuyorsunuz? Beşeri anayasaların arzusuna uymuyor musunuz? Siz beşeri bir anayasa yapsın diye seçime gitmiyor musunuz? Allah'ın hükmünü değil, beşerin hükmünü uygulasın diye seçime gitmiyor musunuz? Seçimde oy attığınız hangi parti olursa olsun, oy attığınız hangi parti olursa olsun, Allah'ın hükmüne, Rasulün hükmüne, kitabın hükmüne muhalif kanunlar çıkarmıyorum. Siz de onların peşinden gitmiyor musunuz? Evet peşinden gidiyorsunuz. İşte bu sizin onlar Rab edilmenizdir diyor Elmallah Hamdi Yasir. Allah'ın yapmadı dediği şeyleri yaptınız. Allah'ın yapmayın dediği şeyleri hukuk sistemi yaptınız. Allah'ın yapmayın dediği sistem şeyleri kanun yaptınız. Allah'ın yapmayın dediği şeyleri yasa yaptınız. Yapmadınız mı? Ha? Yapmadınız mı? Kadına sosyal güvence haklarını vermesi, kadına çalışma bilmem neyinin verilmesi, kadınlarla ilgili Allah'ın hükmüne muhalif binlerce yasanız var sizin. Kadınlarla ilgili Allah'ın hükmüne muhalif binlerce hukuk hukukunuz var sizin, kanununuz var. Evet. Allah'ın yapmadığını dediği şeyleri yaptılar. Yapın dediğini yapmadılar. Bunun hilafına onların men'u tahrimlerini dinlediler. Allah'ın hükümlerinin dışında insanların men'u tahrimlerini yani bir şeyleri yasaklamalarını dinlediler diyor. Arkasından Tevbe suresinin meşhur 31. ayetiyle ilgili Adi bin Hatem'in kıssasını getiriyor. Resulullah diyor ki onlar Allah'ın helal kıldığını haram. Adi bin Hatem boynunda haç olduğu halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o sırada Tebe suresinin 31. ayetini okuyor. İttahazu ahbarahum ve ruhbanahum erbabe min dunillah. Onlar haham ve rahiplerini Rab edindiler. Ardi bin Hatem Hristiyan'dır, daha Müslüman değildir. Diyor ki hayır biz onları Rab edinmedik. Resulullah diyor ki onların Allah'ın helallerini haram, haramların helal yaptılar. Evet siz de onlara itaat ettiniz mi? Evet İşte sizin itaatiniz onlar Rab edinmektir. İşte onlara ibadet budur. Elmalı Hamdi yazar bunu getiriyor. İşte onlara ibadet etmek budur diyor. Yani Allah'ın hükümlerini değiştiren bir merciye itaat ona ibadet etmektir. Geçenlerde ben bunu anlattım. Allah'ın, Allah'ın unutmayın. Hükümlerine muhalif bir merciye itaat etmek اَتَّعَتُ فِي تَشْرِي نَوْعُمْ مِنَ Bu bitti, bu, bu kadar basit. Eğer bir kimse size yasak koyuyorsa, bu yasalar Allah'ın hükümlerine muhalifse sizin ona itaat etmeniz şirktir. Bu, bu dinin en açık hükmüdür. وَاِنَ innakum اِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ siz eğer itaat ederseniz siz de onlar gibi müşrik olursunuz diyor. Bakın Elmalı Hamdi Yazır ne kadar güzel anlatmış değil mi? Hakkın kavline aykırı hususlarda onlara itaat ettiğiniz zaman siz onlara ibadet etmiş olursunuz diyor. Bunu ben dediğim zaman Vahhabi, Selefi, İngiliz uşağı oluyorum. Elmalı Hamdi Yazır dediği zaman olmuyor değil mi? Evet. Rebi demiştir ki bu Rab edinme İsrail orduna nasıldı? Yani İsrail orduları gidip de nasıl Rab edindiler diye Ebu Ali'ye sordum. O da şöyle cevap verdi çoğunluğu Allah'ın kitabında açıktan açığa hahamların akvali muhalif şeyler bulurlar. Allah'ın kitabında hahamların, din adamlarının sözlerine muhalif şeyler bulurlar. Bununla beraber kitabın hükmünü değil, hahamların sözlerini tutarlardı. Siz Allah'ın kitabının hükmünden mi, peşinden mi gidiyorsunuz? Beşeri anayasaların peşinden mi gidiyorsunuz? Bir ay sonra oyatmaya gideceksiniz. Allah'ın kitabına mı atacaksınız? Beşeri bir anayasaya mı atacaksınız? Evet, son cümle. Bu rivayetler şunu gösteriyor ki, herhangi birini Rab edinmek için ona Rab namını vermek yeterli değildir, şart değildir. Bak Elman diyor. Senin birini Rab edinmen için onu Rab olarak isimlendirmen gerek değildir. Böyle bir şey yok. Dikkat! Allah'ın emrine muvafık ve muhalif olduğunu hiç hesap almadan, bu anayasa Allah'ın emrine muvafık mı yoksa muhalif mi? Hiç hesap etmeden onun emirlerine uymak, her hususta ona ahkama müteallik olan hususlarda onu vaaz ahkam ve hukuk gibi tanıyıp, evet, alın bunu var ya bu ibareyi alın. O internetten bize Vahhabi Selefi diyen hocalar var ya şak diye yüzlerine bir çarp. Bak ne diyor. Allah'ın emrine uyuyor mu uymuyor mu? Arkadaşlar bir de bunları biliyorum. Bak ibareyi değiştirmiş ifade de böyle demiyor atlı diyecekler. Osmanlıca olduğu için ben anlayabileceğiniz tarza getiriyorum. Bir de tamamını okumadım uzun bir bölüm. Ben bunların nasıl ahlaksız olduğunu bildiğim için ibareye diyecek hiçbir şey bulamayacaklar. Yanlış okudu atladı bunu demek istemiyor. O yüzden tamam mı? Yani bu rivayetler şunu ispat eder ki herhangi birini rab ittihaz etmiş olmak için ona behamel rab namını vermiş olmak şart değildir. Yani sen birini rab edinmen için işte bu benim Rabbim de demene gerek yok. Allah'ın emrine muvafık veya muhalif olduğunu hiç hesaba almayarak Allah'ın emrine uyuyor mu, uymuyor mu hiç bakmaksızın onun emrine itaat etmek, onun emrine, o hukuk sisteminin emrine itaat etmek ve alel husus ahkama özellikle ahkama müteallik olan hususta, hüküm mevzunda onu vaaz ahkam, e, hüküm çıkan vaza ahkam, e, hükmün kaynağı ve hukuk gibi tanıyıp, hukuk sistemi olarak tanıyıp o ne söyler, ne emrederse hak onu verir gibi farz etmek, ona itaatle Allah'ın emrine, hükmüne muhalefet eylemek, onu Rab edinmek, ona tapmak demektir. Alın bu ibareyi alın, çerçevelettirin, o putperest hocalarınızın alnına yapıştır, Böyle gezinsinler. Arkasından desinler ki Elmalı Hamdi Yazır da Vehhabiymiş yahu. Elmalı Hamdi Yazır da Selefiymiş. İngiliz uşağıymış falan desinler. Cesaretler ediyor Bu cümleyi tekrar okuyorum. Bu rivayetler şunu ispat ediyor ki. Bir. Ne ispat ediyor hocam? Herhangi birini Rab edinmek için ona Rab ismi vermek şart değildir. Rab ismini vermeden de Rab edinirsin. Peki bu nasıl olacak? Eğer Allah'ın emrine muhalif mi, muvafık mı, uyudum, mu, uymadım hiç bakmaksızın, hiç hesap almadan onun emrine itaat ediyorsun. Etmiyor musunuz? Ha? Evet. Her hususta ahkama müteallik olan konularda yani kanunlarda, yasalarda onun onu vaz ahkam, hüküm çıkarıcı. Vaz ahkam, hüküm çıkarıcı kabul etmek. Bugün oy attığınız e, vekillerinizi hüküm çıkarıcı kabul etmiyor musunuz? Hüküm çıkarsınlar diye. Bakın. Ahkama alel ahkama müteallik hususlarda ahkama müteallik hususlarda onu ahkem, kanun çıkarıcı ve hukuk sistemi koyucu gibi tanıyıp o ne söyler ne emrederse hak onu verir gibi farz etmek ona itaatle Allah'ın emri hükmüne muhalefet etmek Allah'ın hükmüne muhalefet etmek onu Rab edinmektir. Ona ibadet etmektir. Ama hocam bak daha dur son cümleyi okumadım. Tamam mı? Öldürücü darbeyi daha vurmadım. Bekleyin inşallah gelecek. Tamam mı? Öldürücü darbeyi. Velhasıl kelam hukuk sistemi çıkarması için yapmış olduğunuz bu fiil büyük şirktir. Ama biz o niyetle yapmıyoruz. Ne niyetle yaparsan yap. Senin yaptığın işin sonucu budur. Senin yaptığın iş budur. Oldu mu? Evet. Peki son cümle. Elmalı Hamdi yazar burada bir buçuk sayfa e, Yahudilerin, Hristiyanların, Yahudi ve Hristiyanların alimlerin nasıl Rab edindiğini anlatıyor. Orta çağdan işte na, Nemrutlardan, Firavunlardan bahsediyor, Tağutlardan bahsediyor. En son cümleyi okuyorum. Ve bilahar ve bilahre, bilahire. En sonunda bu imtiyazı rububiyet, Rab'lik sınıfı, Rab edinme, Rab olma ve Rab edinme sınıfı ruhbandan, rahiplerden çıktı. Bakın tekrar ediyoruz. Elmalullah Hamdi yazıp şunu anlatıyor. Ehli kitap, haham ve rahiplerini, din adamlarını nasıl Rab edindiler? Bir. iki O liderler nasıl Rab oldu? Ne yaptılar da Rab oldu? Ha, şimdi diyor ki daha sonra imtiyazı rububiyet, Rab'lik sınıfı sınıfı ruhbandan çıktı. Kime geçti? Parlamanlara geçmiştir. Bak. Ya siz orayı tevil Bak parlamentorlara, parlamenterlere geçti diyor. Parlamenterler de birer raptır diyor. Siz rap ediniyorsunuz diyor. Kim diyor? Muhammed Elmalı'na Hamdi Yazır. Vahhabi, Selefi, dış güçlerin maşası, FETÖ'cü. Tamam mı? İngiliz uşağı. Hadi. Bize böyle diyorsunuz ya. Aynen bunu da bekliyorum. Ama bu video kaydı sadece bir delil olsun. Hüccet olsun diye yaptım ben da hiçbir şey değişmeyecek. Yüzlerde kızarmayacak. Yüzlerde kızarmayacaklar. Biz onları çok iyi biliyoruz ama delilleri devam edeceğiz inşallah. Peki bu kadar yeterli olsun. Ve ahiru rabbil